Günaydın.
Günaydın Ahmet Bey.
Kerem kalktı mı Nurgül?
Çıktı efendim. Afiyet olsun.
Peki.
Cenaze bugün. Ben mecburen gideceğim. Sen de gelirsin herhalde.
Hayır, gelmeyeceğim Sevim.
Neden? Yakın değil miydiniz? Umarım bu konu burada kapanmıştır Ahmet. Ve bir daha da asla açılmaz. Sorup duruyorum, hiçbir şey söylemiyorsun. Eğer bunun altından bir şey çıkarsa, birlikte ne yaptınız bilmiyorum. Ama eğer çıkarsa seni asla affetmem.
Sen kendine fazla güvenmiyor musun? Bu adam konuşursa başıma neler gelir diye hiç endişe etmiyor musun? Ben senin yerinde olsam çok endişe ederdim doğrusu.
Sen beni uyaramazsın. Ben seni uyarırım. Bu da sana ilk ve son uyarım. Sakın bir daha altında kalacağın şeyler söyleme.
Beni hafife alıyorsunuz Ahmet Bey. Kendimi güvenceye almadan konuştuğumu gördünüz mü hiç?
Nurgül.
Buyurun Ahmet Bey.
Arabamı hazırlasınlar.
Peki efendim.
Kerem Bey,
Adımı nereden biliyorsun?
babanız için çalışıyorum.
Nasıl yani?
Babanız Cem Bey'i Demet Hanım'ın öldürmediğini düşünüyor. Bu yüzden de beni tuttu. Ama bunun gizli kalmasını istedi. O gün Cem Bey'in evinin önünde beni gördüğünüzde bu yüzden uzaklaştı. Kim olduğunuzu bilmiyordum. Pazar yerinde de aynı şekilde. Farkındayım tabii. Fotoğrafınızı çektim hatta. Babanıza durumu anlattım. Fotoğrafı gösterdim. Sizinle konuşmamı istedi. Artık gidebilir miyim?
Tabii. Bir şey soracağım. Katille herhangi bir şey bulabildin mi?
Maalesef. Abi de bu aramızda kalırsa.
Ne yapıyorsun sen?
Günaydın. İyi uyudunuz mu bakalım?
İdare eder.
Aa, o ne? Nereden çıktı bu?
Ben dün bahçede buldum.
Ver bakayım. Nesi var bunun, hasta gibi bu?
Yok yani dün biz veterinere götürdük. Hani bahçede bulduk ya. Bir kontrollerini yaptıralım dedik. Ama sadece az beslenmiş, bir şey çıkmadı yani.
İyi de Demet hiç kedi sevmez ki.
Siz nereden biliyorsunuz?
Tahmin ettim. Hani anneler genelde hayvan sevmez ya. Biz de bir kere köpek almıştık. Tülin istememişti.
Tabii canım.
Neyse ben senin yedeklerini getirdim. Hadi hazırlanın çıkalım. Tamam dikkat. Tamam.
Ha kıyafet.
Ha.
Oh süper.
Hadi değiş hemen gidelim.
Tamam o zaman geliyorum ben.
Burası mı, emin misin?
Eminim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.